Murat Kurum'un Emlak Konut G Y O Genel Müdürü ve Çevre ve Şehircilik Bakanı olarak İstanbul'da yarattığı rantlar. Zeytinburnu Kazlıçeşme'de eski tank fabrikası arazisi üzerine yapılan Büyük Yalı Projesi. Bağcılar'da Batışehir, Halkalı'da Avrupa Konutları Atakent üç, Ayazağa'da Maslak bin dört yüz elli üç, Zeytinburnu'nda Büyük Yalı, Zekeriyaköy'de boşaltılan füze üssünün yerine köy yapılırken, Sancaktepe'de askeri lojmanların yerine ofis projesi yapıldı. Çekmeköy Kışlası arazi ihalesiz olarak Emlak Konut G O'ya satıldı ve üzerinde halen inşaatı devam eden üç yüz doksan iki daire ve yetmiş ticari üniteden meydana gelen Ormanköy projesi inşa edildi. Marmara Üniversitesi'nin Halkalı, Nişantaşı ve Bahçelievler yerleşkeleri TOKİ'ye devredildi. TOKİ, Halkalı ve Nişantaşı kampüslerinin arazilerini Emlak Konut'a sattı. Emlak Konut arazileri satış geliri karşılığında ihale etti ve hali hazırda Halkalı'da Bizim Mahalle, Şişli'de ise Nişantaşı Koru adlı projeler inşa ediliyor. İ B B'nin vermediği imarı bakanlık verdi. Emlak Konut'un Kemer Country'de proje geliştirdiği arazide villa ve rezidanslar inşa ediliyor. İstanbul Beşiktaş Barbaros Bulvarı'nda bulunan yaklaşık otuz dönümlük askeri alan Emlak Konut G Y O tarafından Vedat Aşçı'nın sahibi olduğu Astaş'a satıldı. Beşiktaş Barbaros Bulvarı üzerinde yer alan altı adet askeri lojman, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından on üç Ocak iki bin yirmi bir'de yeni konut alanı ilan edildi. iki bin yirmi bir yılında düzenlenen yapım ihalesini kazanan Pasifik İnşaat, binaları yıkıp otel, alışveriş alanları ve rezidans inşa edecek. Beşiktaş'taki Etiler Polis Meslek Yüksekokulu arazisinde yükselecek lüks projede imar planları Danıştay tarafından iptal edildi. İ B B yönetimi de inşaat ruhsatını iptal etti. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı araziyle ilgili otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki'de yeni bir imar planı hazırladı. İnşaat için gerekli ruhsatı da Murat Kurum'un yönettiği bakanlık tarafından verilmişti. Diamond of İstanbul projesi Danıştay tarafından iki bin on sekiz yılında iptal edilmesinin ardından Murat Kurum'un yönettiği Çevre ve Şehircilik Bakanlığı iki bin on dokuz yılında yeni plan için devreye girdi. Hazırlanan planda kırk beş katlı ticaret alanı